Burada zaten en çok muhbir ve polis öldürülüyor. Polisi çağırmıyoruz. Polis buraya girmiyor. Yani polis sadece buraya niye girer? Ya bir operasyondan girer ya helikopterden girer.
Mesela bir telefon çalındı burada. Kime söylüyorsunuz?
Çalınmaz.
Çalınmaz. Favelanın içerisinde hırsızlık olmaz değil mi?
Çalınmaz. Çalınması için önce çalınması lazım. Çalınmıyor ki.
Evet.
Yani kendi işlerine çalmıyorlar. Bana 1000 dolar kaptırdım dedi ama ilk önce. Sonra da tabii biraz daha fazla kaptırdım diye söyledi. Sonra iki kişi daha geliyor. Kadınlar buna bir güzel, özür dilerim, tecavüz etmişler.
Sen kendi favelaya ait hissediyorsun o zaman.
Ya bizim Gaziantep'in eski Gaziantep gibi hocam.
Ara sokaklar gibi değil mi?
Eski Gaziantep gibi. Biz Yavuzlarlıyız, Boyacı Mahalleliyiz. Şimdi bizim oğlanlar bilmez de biz alıştık artık. Burayı ben seviyorum artık. İstesek de bırakamıyoruz. Yani favelanın dışı daha tehlikeli burada.
Değerli arkadaşlar, şimdi tabii Metin abinin dükkanına geldik. Metin abi burada. Bize hemen bir kebap yapayım, hamburger yapayım dedi.
Hamburger.
Bize misafirperverliğini gösteriyor. Şimdi şöyle çekeyim. Yanında yakışıklılar yakışıklısı oğlu Eren var. İkisinin bilgilerini de bırakacağım değerli arkadaşlar videonun altına. Buraya gelirseniz kendilerine ulaşabilirsiniz. Şöyle bakın. Hemen burada hamburgerleri yapıyor.
Ha, dois. Dois, agua dois rice.
Bir de hemen şöyle size dükkanı tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar. Metin abi buraya ilk baklavacı olarak gelmiş. Ancak hemen evinin ara sokağında şöyle gireyim değerli arkadaşlar. Bir imalathanesi var. Özellikle kahve. Kahveleri şöyle bakın. Hepsi sahipliymiş bunların. Kişiler gelip sabahleyin alıyorlarmış. Bakın hemen Koray yazıyor, çay yazıyor. Bu Koray ne demek abi?
Koray, shopping'in adı abi.
Ha, mağazanın adı. Ha, gelip alanların adı değil mi?
Evet, tabii. Biz yok, iş yerlerine servis yapıyoruz abi.
Ha. İş yerlerine servis. Ha.
Entrega yapıyoruz yani. Yani kurye gibi iş yerlerine veriyor. Entrega na loja diyor. İş yerinize servis.
Servis yapıyorsun. Çok güzel.
Tabii bunlar numaralı abi.
Hı hı.
İstanbul'da Doğu Bank var.
Hı hı.
Ben önce işte benim telefoncu dükkanım vardı.
Evet.
Bir gün kendime götürdüm. Sonra yan komşu istedi. Öbür yan komşu istedi. Böyle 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 derken yaklaşık 200 şeye çıktı.
Arkadaşlar bakın. Metin abi burada dediğim gibi imalathanesini kurmuş.
Hı.
Hızlıca hemen. Bu arada geldiğinizde rahatlıkla helal olarak da tüketebileceğiniz bir etten bahsediyoruz. Sen sabahleyin burayı kaçta açıyorsun Metin abi?
Ben gece 1'de geliyorum. Gece 1'de başlıyorum.
Gece 1'de geliyorsun. Tamam. Ne yapmaya başlıyorsun abi ilk geldiğinde?
1'de geliyorum. Önce şişelerimizi ısıtıyoruz.
Bunların içine.
Tabii. Akşamdan fişlerini takıyoruz. Biz bunların şişeleri ısıtmak için.
Bunlar elektrikli mi?
Yok hocam, boş. Bu 18 saat boyunca sıcak kalıyor.
Boş. He, tamam. Özel bir.
Önce bir şoklama geçirmesi için, nasıl havuza girmeden önce insan vücudu şok alır ya, duş alırsın ya, bunu biz duş yapıyoruz.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Duş olayı nedir?
Bunlar ısıtıyoruz.
Evet.
Bunlar ısındığı yerde 2-3 saat beklediği sırada çaylarımızı, kahvelerimizi, pastamızı, kekimizi, torta satıyorum tabii bunun yanında bir de tortamızı, şunlar bunlar yapıyorken bunlar ısınıyor.
Hı hı.
Isındığı sırada da kahveler hazır oluyor.
Hı hı.
Bunun içindeki sıcak suyu, 70-80 derecedeki sıcak suyu boşaltıyoruz. 100 derecedeki kahveyi dolduruyoruz anında.
Kahve
18 saat boyunca bu sıcak kalıyor.
sıcak kalıyor, anladım. Şunlardan filtrelerden mi geçiyor abi?
Bu Brezilya'ya özel bir has filtre.
Brezilya kahvenin menbaı arkadaşlar, merkezi.
Aç abi.
Bizim Türk kahvesinin kökeni de buradan geliyor aslında. Ham maddesi buradan geliyor değerli arkadaşlar. Onu da bilin.
Kahveyi böyle bu şekilde içine koyuyoruz. Yani Türkiye'de biliyorsunuz yani filtre kahve böyle oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun altına iniyor.
Hı hı.
2 litre bunun içerisinde yeri var.
Hı hı. Hazne 2 litre.
Tabii ocağımıza koyuyoruz. Burada 120 litre sadece kahve yapıyoruz. 120 litre.
Şu küçük büyük tencerede değil mi?
Bu 120 litre. Sadece bu 120 litre.
Hı hı.
Bunun gibi iki tane yapıyoruz. Onu küçükler yapıyoruz. Çay, kahve, sütlü kahve, çikolata, soğuk çikolata, sıcak çikolata diye böyle veriyoruz.
Evet. Sen esnafa servis yapıyorsun değil mi abi? Yanlış anlamadım.
Ben esnafım aynı İstanbul'daki Doğu Bank esnafı var ya hocam.
Evet.
Sonra Brezilya'ya geldim de baklava yemedim değil mi hocam?
<laughs> Olur abi.
Şöyle.
Şöyle bir tane değerli arkadaşlar bakın göstereyim size de sağ olsun. Metin abi 4 gün boyunca yiyemediğimiz baklavayı bize ikram ediyor. Kendisi bir Antepli. Öncelikle Antepli vatandaşlarımız ve Türk vatandaşlarımıza selam olsun.
Fıstık açalım.
Biz de Antep baklavamızı yiyoruz.
Evet.
Bunu burada sen mi yapıyorsun Metin abi?
Bunu ben kendim yapıyorum abi.
Hazır gelmiyor değil mi?
Dün misafirimiz vardı. Yine bir ablamız gelmişti. Bayan misafirimiz.
Evet. Hı hı.
Onun şerefine yapmıştık.
O çok güzel.
Bize şöyle batır abi. Sonra fıstığı da batırmadım deme.
Şöyle ben de fıstığa batırdım arkadaşlar.
Antep'ten geldim.
Bakın Antep'ten gelen fıstığımız. Aynı lezzet.
Ne zaman?
Vallahi aynısı abi. Farkı yok. Değerli arkadaşlar tabi Metin abinin bir hayat hikayesi var. Buraya 16 yıl önce gelmiş. Nasıl geldiğini şimdi ondan duymak istiyoruz. Merak ediyoruz. Metin abi seni dinliyoruz artık.
Şimdi Türkiye'de her bir işin, mesleğin bir emekliliği vardır. Baklavacılar da bir 30-35 yaşına gelince hamur açmayı bırakırlar.
Hı hı.
Birikimin varsa kendi iş yerini açarsın. Ya da bir iş yerine ustabaşılık yaparsın.
Hı hı.
Ben de tabii ki zaman geçiyor. Ya iş yeri açacağız ya ustabaşı olacaksın bir iş yerine. O yüzden yurt dışındaki tekliflere geliyordu o sırada.
Hı hı.
Ben de buraya Brezilya'dan geldim. Ondan sonra oradan geldi, buradan geldi derken Avrupa'dan geldi. Yani Brezilya'da biraz futbolu meşhur, daha değişik, daha sıcakkanlılar. Ya Avrupa zaten biraz çok fazla soğuk. Burası tropikal, daha dikkat çekti bize.
Hı
Buradaki teklifi kabul ettim.
hı.
Ve evrak işleri, şu işleri, bu işleri derken 6 ay bir işlem süresi sürdü.
Hı hı.
Tabii ki buraya geldik. Tabii ben buraya iner inmez dedim ki ya dedim burada baklava gitmez. Niye? Burası çok rutubetli ve nemli. Ve bir de tanımıyorlar. Ya biz fuarlara gittik ama ya abi fuarda bedava verdiğin sürece herkes yer.
Tabii.
Dedim usta dedim bak burada gitmez. O da yatırım yaptı. 1 milyon dolar, 1 milyon TL diyordu yani.
Ben de geldiğimde burada da Türk parası daha değerliydi.
Evet. Şöyle bir araya gireceğim.
Hı.
Arkadaşlar şu an mevcutta 1 reel, yani Brezilya para birimine reel diyorlar. 1 reel 8 liraya yakın bir bedel.
8 TL evet.
Aynen ortalama 8 lira. Ancak Metin abi buraya ilk geldiğinde 1 liranın karşılığı ortalama yine 1 reel miydi abi?
1.1 alıyordun abi.
1.1 yani Türk parasının değerli olduğu bir dönem.
Dediğim gibi baklavacılığı burada devam ettirmeye devam ettik ama burada devam etmeyeceğini ben bildim. Şirketimiz kapatmak zorunda kaldı açılmadan.
Hı hı.
Dedim ben dedim ya Türkiye azagan etmeyen çoğu bulamaz hesabı. Türkiye'ye dönmedim. Dönmeme kararı aldım. Burada gayret edeceğim dedim.
Hı hı.
O bir yıllık biriktirmiş olduğum parayla da gittim bir dönerci dükkanı açtım.
Burada.
Evet.
Hı hı.
Bu bizim İstanbul restoranının sahibiyle beraber ortaklaşa biz beraber yer açtık. Güzel de bir yerde. Orada 2 yıl kadar da bir ekmek de yedik. Verdiğimiz parasının fazlasıyla da kazandık.
Hı hı.
Sonra Türkiye Suriye İç Savaşı çıkınca 2011'de bizim açtığımız yerde Suriyeliler Mahallesi'ndeymiş tabii ki.
Hı hı. Ha, yine favelada mısın o dönem?
Yok, çarşıda merkezde Doğu Bank'tayım yine.
Doğu Bankası. Tamam.
Doğu Bank'ta tabii bu bana çok kazanım oldu. Çünkü oradaki Arapları tanımış oldum.
Hı hı.
Arapları tanıyınca dükkanı kapatmak zorunda kaldım 2 yıl sonra 2011'in sonunda. Bu sebepten sonra dedim ki tabii ki buraya geldiğimizde bekardık. Görücü usulüyle eşimle evlendim. Nerede yaşayabiliriz? Apartmanda burada yaşayamazsın. Yani 1000 dolar, bin dolar hocam.
Pahalı.
Hanım dedi ki ben dedi evde annesi babasının evi çok uzak. Nerede kalabiliriz? Ben de hep bir favela hayalim vardı. Burada favelaya giremiyordum. Korkudan giremiyordum.
Daha öncesinde.
Evet.
Hı hı.
Favelaya nasıl gireceğim, nasıl gireceğim derken sonra şey oldu. Bir arkadaş vardı, üst komşu vardı bizim.
Hı hı.
Aynı işine çalıştı. Ben de sizi favelaya götürürüm. Bizim alt komşu evi boş. Burayı tuttuk biz.
Kaç yıl önce?
100 riyala.
Kaç yıl önce?
2011'in sonu 2012 gibi 100 riyala tuttuk biz buraya.
14 yıl önce.
Ha, 100 riyalda 60 dolar ediyordu o zaman, işte 60-70 dolar ediyordu.
Hı hı.
60-70 dolar arası tuttuk biz burayı. Sonra 2 yıl içerisinde de 2013'te Eren'den benim oğlan vardı Kerem. Buraya getirmeye karar verdik.
Hı hı. Hı hı.
Yukarıda bir ev tuttuk. Burayı atölyeye çevirdik, imalathaneye çevirdik.
Bulunmuş olduğumuz yere.
Ondan sonra da böyle devam etti. İlk zaman geldiğimizde burayı tanıyabilmek için müşterileri kaybetmemek uğruna Türkiye'ye gidemedim. Sonra da müşterileri kaybetmemek için, bu sefer müşterileri kazandık ama bu benim bireysel işim olduğu için kimse yapamaz bunu tek başına. Yılbaşlarında benim sadece vaktim iznim oluyor. O da kışa denk geliyor Türkiye'de. 2018'de sadece Türkiye'ye gidebildim.
Allah izin verirse de gelecek sene bu işi değiştireceğim.
Hı hı.
Bitireceğim. Ondan sonra Türkiye rahat rahat 6 ayda bir, yılda bir kez böyle gidebileceğiz. Ha, özlüyor muyuz?
İnşallah.
Özlüyoruz tabii ki. Ama yemeği özlemiyorum. Çünkü burada her şeyi yapabildiğimiz için çok özlem duymuyoruz açıkçası.
Sen ya zaten Anteplisin abi. Antep mutfağını buraya getirmişsin.
Abi kelle paça dönere kadar yapıyorum ben burada. Kendimiz yapacağımız size poğaçamızı, açmamızı, simidimizi zamanımız oldukça kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'den de herkese geliyor, Allah razı olsun. Gelirlerse de kapımız herkese açık. Buyursunlar, çayımızı kahvemizi içsinler. Bekliyoruz. Şimdi bu işe nasıl başladım? Dönerci dükkanını kapattıktan sonra malzemeleri buraya getirdim ben. Şunları, şunları, bazı fırını mırını, cartı curtu buraya getirdim. Masaları. Bizim orada, burada istikrarsız çalışma var bizim bu Araplarda.
Hı hı.
İstikrarsız çalışmalar var. Önce sabahlar ben 100 tane pizza satmaya başladım. O bir gün çalışıyordu, bir gün çalışmıyordu. Bir gün oğlum dedim, bir gün çalışıyorsun, bir gün çalışmıyorsun. Böyle iş olmaz.
Usta mı? Usta mı?
Yok, benden gelip alıyordu, satıyordu.
Ha.
Ben yapıyordum. O da satıyordu. Dedim böyle olmaz mı dedim.
Hı hı.
Sonra bir kayboldu. Gelen müşteriler dedi ya dedi bize lahmacun getirir misin, lahmacun getirir misin? Sonra ben bir gün denedim, iki gün denedim, üç gün denedim derken sonra böyle böyle günde 100, 100, 120 civarlarında bir pizza. Sabahleyin 7 ile 9 arası pizza, lahmacun, peynirli ekmek, zahter.
Hı hı.
Onları satmaya başladım. Tabi o sırada ben telefoncu dükkanı açtım bir tane de. Çay kahve götürüyorum bizim dükkana da. Dedi ki koyan komşu bana da getirir misin? Öbür yan komşu bana getirir misin? Diye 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 diye. Portekizce kresev diyorlar. Ve bu benim 15 yıl önceki, 14 yıl önceki ilk şişem. Hala daha kullanıyorum bunu. Mesela burada yazıyor 232 numara yazıyor.
Oo, çok güzel.
Bu shopping'deki 232 numaranın.
Çok güzel.
Örnek veriyorum. Bu benim bak şu şişe termos. Burada Garrafa Termika diyorlar.
Hı hı.
Şişem.
İlk şişene
Evet. Şöyle bir şişelerimiz var. Böyle bak görüyorsunuz burada. İş yerlerinize servis yapılır. Çay, kahve, soğuk süt, sıcak süt diye yazıyor.
ve Metin abinin ismi yazıyor bakın şurada.
Bunu 3 dolara veriyorum ben burada, evet. Bu para ödeme şekli. Bu banka hesabı.
Ha, Karakot. Çok
Bu kare kod. Kare kod burada R kod diyorlar. Kare kodumuz.
hı hı.
Burada anda ödüyorlar. Telefon numaranızı giriyorlar. İsmimizi buluyor, ödüyor. Komisyon komisyon kesilmiyor. Bankayla, post cihazlarının bankayla alakası yok burada.
Hı hı.
Öyle.
Direkt.
Bunu 3 dolara veriyoruz. Şimdi favelaya gelmemin diğer bir amacı ise şuydu. Burası daha cana yakın.
Bir de kalabalık insanlar iç içe.
Bura birebir kalabalık insan apartmandaki ölsen gelsen hiç kimse seni duymaz, etmez, bitmez. Tamam biraz burası da biraz fazla kalabalık, onu da söyleyeyim ha.
Sen kendi favelaya ait hissediyorsun o zaman.
Ya bizim Gaziantep'in eski Gaziantep gibi hocam.
Ara sokaklar gibi değil mi?
Eski Gaziantep gibi. Biz Yavuzlarlıyız, Boyacı Mahalleliyiz. Şimdi bizim oğlanlar bilmez de biz alıştık artık. Burayı ben seviyorum artık. İstesek de bırakamıyoruz. Yani favelanın dışı daha tehlikeli burada.
Öyle geliyor değil mi?
Burada dikkatli olmak lazım.
Bir de burada mesela bir sorun olduğunda favelada kime söylüyorsunuz? Sizin sorunlarınızı kim çözüyor?
Ya şimdi burada bir su tabancası şebekesi şeyi var.
Polis mi çözüyor?
Şebekesi diyelim, çetesi diyelim.
Çetesi. Çetesi.
Bir de brokoli çetesi var. İki tane çete var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar tarafından yöneltiliyor. Bir sağ taraf, bir sol taraf diye.
Hı hı.
Polisi çağırmıyoruz. Polis buraya girmiyor. Yani polis sadece buraya niye girer? Ya bir operasyondan girer, ya helikopterden girer. Ya polisin buraya girmesinin tek sebebi şu olabilir. Dışarıda bir olaylar oluyor. İçeri kaçıyorlar. İçeri kaçınca operasyon yapıyorlar. Bazen operasyon 3-5 gün, hatta bir hafta 10 günde sürüyor.
Polis girebiliyor yani sonuç olarak.
Büyük operasyon oluyor. Bir polis girmesen 100, 150, 200, 300 kişiyle giriyor anca.
Hı hı.
Tek giremezler, imkanı yok.
Buraya değil.
Burada zaten en çok muhbir ve polis öldürülüyor.
Hı hı.
Yani bu sebepten dolayı da polisleri fazla sevmiyorlar. Onlar da buraya işe girince yabancı oldukları için de tehlikeli buluyorlar.
Sen hiçbir sorun yaşadın mı burada Metin abi?
Yok, ben hiçbir sorun yaşamadım çok şükür.
Olduğunda çevrendekiler yine çete liderlerine mi söylüyorlar sorunların çözülmesi için?
Ya
Mesela bir telefon çalındı burada, kime söylüyorsunuz?
çalınmaz.
Çalınmaz. Favelanın içerisinde hırsızlık olmaz değil mi?
Çalınmaz. Çalınmaz için önce çalınmaz lazım. Çalınmıyor ki.
Evet.
Yani kendi işlerine çalmıyorlar.
Favelada suç işlenmiyor yani içeride.
Genel olarak evet.
Hı hı.
Bireysel suç işlenmez.
Tamam.
Yani dışarıdan olur. Dışarıda çalarlar. İçeri girerler.
Hı.
Anca öyle.
Arkadaşlar favelada günler başka geçiyor tabii ki de. Burada da Türk çayımızı içiyoruz elhamdülillah. Metin abiden bu konuda bize destek olduğu için Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
İyi ki varsın Metin abi.
Avrupa'da uçağa bindiğin zaman 3 saatte Türkiye'desin.
Evet.
Bir saatte Türkiye'nin yaklaşık 20 tane ülkeye uçarsın. Avrupa, Türkiye'de İstanbul'a binsen bir çevre ülke olarak bir, bir buçuk saatte, 2 saatte 20 tane ülkeye uçarsın. Ama Brezilya'ya gelmen için senin neredeyse bir 15 saate uğraşıyorsun. Havalanına gir, çık, et, uçma, mutma bir 15 saat.
Havada 12 saat sürüyor.
Havada zaten 12-13 saat sürüyor arkadaşlar. Bir de burada Türk marketleri yoktur.
Hı hı.
Türk dizilerini biliyorlar ama Türk marketleri ürünü yoktur. Selamünaleyküm.
Nasılsın abi?
Ne oldu, çalışmıyor musun bugün ya?
Abi çalışacağım ya. Dün uçağı buraya vurduk, elim şişti ya.
Geçmiş olsun ya.
Sen nerelisin?
Hayır.
Ben Adıyamanlıyım abi, sen nasılsın?
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sağ olasın.
Bu Adıyamanlı da doğma Japonyalı bu abi.
<laughs> Cidden.
Bu Japonya'dan geliyor buraya abi.
<laughs>
Düşün bak, Türkiye'den 10.000 kilometre gidiyor Japonya. Oradan da buraya 20.000 kilometre geliyor. Burada geliyor, bir Türk çarpıyor bunu.
Ciddi mi ya? Ciddi misin?
Tabii ciddiyim abi.
Şu dükkanı açan sen misin?
Evet abi.
Dükkanı açıp kapatan.
Evet.
Dolandırıldın ha burada. Türkiye mi dolandırıldı?
İyiyim. Burada Türk'ten başka herkese yakınlaşır ama Türk'ten uzaktır.
Sen Japonca biliyor musun?
Biliyorum abi.
Kaç yıl yaşadın orada?
Ana dili Japonca abi bunun zaten.
Kaç yıl yaşadın Japonya'da?
İki.
2 yıl.
Ne istiyorsun abi?
Şu süpürge alayım. Arabanın içini çekeceğim ya.
Al abi.
Haberin olsun.
Tamam abi. Yerini biliyorsun abi.
Kolay gelsin.
Tamam abi.
Arkadaşlar bunun adı da Poncalio. Sarımsaklı ekmek demekmiş. Şimdi sağ olsun Metin abi bize şu peygamber sofrasında bunu ikram ediyor. Biz de tadına bakacağız bakalım.
Evet, sarımsağın tadını aldım. İçerisinde galiba mayonez peynir de var.
Mayonez, evet, aynen öyle.
Evet. Çok güzel bir tadı var arkadaşlar. Buraya gelirseniz Poncali'yi de deneyin. Güzel bir tadı var. Biraz sıcak. Ama tadı çok güzel.
Bir abimiz aradı. Abi seni YouTube'dan tanıyorum. Seni ziyaret etmeyi istiyorum. Bir de burada Latin Amerika fazla Türk olmadığı gibi YouTube'da da buraya her gelen Brezilya'da yaşayan Türkler deyince ilk çıkan haliyle biz oluyoruz. Buraya gelen ziyaretçilerimizden birisi ben abi iş yapmaya geleceğim deyip de Amerika'da çıkan şahıs geldi. Onun arkasından yine Japonya'dan bu abimiz gelince bizim yanımızda 3-5 gün misafir oldu. Neyse bu abi gidiyorken yolculuğunda havaalanına bırakıyorken abi Brezilya sakat iş, favela çok tehlikeli, dikkatli ol deyince bunun içine kurt düşüyor. Bu da şimdi gelen arkadaşlar burada kalacak. Hiçbir yere gitmeyecek. Gerçekten kalacak. Brezilya'da yaşamaya gelmişti bu arkadaşımız. Bu olaylar başına geldikten sonra tabii sonuçta yine bu da herkesin gittiği gibi sonradan duyduğuma göre Amerika'ya gitmiş. Boston'a duydum. Neyse abi. Burada abimiz geldi. Birkaç gün misafir oldu. Bu gidiyorken giden arkadaş bunu korkutmuş ya gözüne, favelaya dikkat et, seni gömerler, asit atarlar, şunu atarlar, bunu atarlar diye korkutuyor. Bu da hemen indirmiş Tinder'ı, Badoo'yu, arkadaş buluyor abi. Ben burada bir bayan arkadaşı bulayım, Portekizce ondan çözerim. Eli yüzü düzgün çıkarsa, yani yanlış anlamayın, Türkiye'de Badoo, Tinder deyince gereksiz kişiler ama burada doktor mühendis bile rahatlıkla girebiliyor yani. Bulmuş birkaç tanesini. Bunlar gidiyorlar abi. Bu aşağıda eve diye girdirmem diyor. Aşağıda bir hanede buna içiyorlar. İçiyorken de yanına bir şey içiriyorlar. İçtikten sonra yukarı çıkıyor. Tabi bu korkaraktan da burada eşyalarını almadan gitmiş ama parasını, pulunu, kartını, her şeyini yanına almış gitmiş. Oğlum senin 4-5 bin dolar para üzerine neye gidiyorsun? Bana 1000 dolar kaptırdım dedi ama ilk önce sonradan tabii biraz daha fazla kaptırdım diye söyledi. Neyse bu yukarı gidiyor abi. Sonra iki kişi daha geliyor. Kadınlar buna bir güzel, özür dilerim, tecavüz etmişler. İçirmişler tabii bunun öncesine.
Yapanlar kadın mı travesti mi?
Kadın.
Hı hı.
Kadın tecavüz ediyor. Burada zaten kadın tecavüz ediyor daha çok fazla. O sırada bütün her şeyini kaybetmiş. Ama neyse ki telefonunu kaybetmemiş. Buna bir şey içirdikten ot mu içirmiş, çay mı içirmiş, tütün mü içirmiş, bir şey bulmuş, kafa 360 derece. Kafa şişkin. Bu kendisini evden dışarı atmış. Atmış ama günlerce yürüyor bu. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Kimisini hatırlıyor, kimisini hatırlamıyor. 5 sefer diyor ekip çevirdi diyor. Oğlum ekip çevirdiyse seni alır karakola getirir. Şimdi sokakta yaşayan çok insan olduğu için polis de ilgilenmiyor. Günlerce bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, şuraya gidiyor, buraya gidiyor, buraya gidiyor. Bize konum atıyor, konuma gidiyoruz, konumda yok. Telefon açıyoruz, açamıyor, konuşamıyor. Ağzımı açayım diyor, ağzı konuşamıyorum diyor. Kaybetmedi tek şey telefon. Ya abi dedi kusura bakma dedi, bana bir don verir misin dedi. Sonra gittik don aldık. En sonundan söyleyeyim biraz da baştan sonuna anlatayım. Yetmedi.
Bu kimsesizler şeyi var. Sokak insanların yaşadığı yerlere gitmiş kalmış 2 gün boyunca. 2 gün de orada kalmış. Sonra otele gitmiş. Oradan otele atmış kendisini. Otelden gittik, kendisini kurtardık. Aldık geldik. Hatıra olsun hatta da biz bunun videosunu çektik biz. Bende de bir videosu var abimizin.
Hı hı.
Ama şahsiyeti çok efendi, çok çalışkan. Bizim yanımıza misafir olarak geldi. Misafir olarak gelmesine rağmen bizim yanımıza bir 20 gün kaldı. Ama çocuk başına gelmeyen kalmadı. Şu an kendisi Boston'da yaşıyor. Allah yardımcısı olsun. Çok unutamayacağım insanlar listesinde bir numarada. Diyorum ya arkadaşlar, burada bilmediğiniz yerlere gitmeyin yani. O Türkiye'de bayanların içine bir şeyler atarlar ya kafasını bulsun diye. Burada onun aynısını bayanlar erkeklere yapıyor. Amaçlı, birinci amaç ne biliyor musunuz? Paralarını, pullarını, kartlarını alabilmek.
Şöyle evin içine doğru gireceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Sen yak abi müsaitse.
Bak, çamaşırlar burada yukarıda böyle.
Favelada bakın.
Yer kazanmak için.
Evlerin girişine bakın arkadaşlar. Yüksek tabi.
Bak.
Çamaşırlıkta hemen bakın şöyle girişte yukarıda.
Bak abi. Çamaşır makineleri böyle böyle üstten vermeli.
Çünkü yer yok.
Bak
Üstler açılıyor.
Şöyle üstüne açılan bir çamaşır makinesi.
böyle üstten açar.
Burası çamaşırhane evin girişinde hemen.
Evet, bütün evlerde böyle.
Bütün evler böyle değil mi abi?
Evet. Şöyle gelin abi.
Şöyle evin içine girdiğimizde salon var arkadaşlar.
Evet.
Evin içinde açık mutfak. Bizdeki 1+1 mantığı. Şu an favela evini görüyorsunuz değerli izleyenler.
Ya şimdi
Alan küçük ancak alan küçük olsa da değerlendiriliyor.
bu ev 45 metrekare bir yer.
45 metrekare. 1+1 değil mi? Yatak odası, duş.
Yok. 1, 2, yok. 2 artı 1.
2+1. 2 oda.
Bir yatak odası var. Bunun arkasında yatak odası var. Burası misafir odası.
Orası müsait mi? Bakabiliyor muyuz?
Tabii. Buraya bakabilirsin. Buraya daha çok bayanlar geliyor. Bayanlar geldiği zaman böyle misafir bayan geldi.
Eş dost gelince değil mi?
Burası misafir yatak odası.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Burası misafir yatak odası.
Bunun camı nereye bakıyor?
Yine Viera'ya bakıyor. Sokağa, şöyle böyle sokağa bakıyor.
Sokağın içine mi bakıyor? Şöyle bakın camlar böyle. Değerli arkadaşlar.
Burası misafir odasının yatak odası. Bayan gelince kalıyor burada.
Çok güzel. Burası da senin odan. Yatak odan.
Burası bizim odamız. Böyle bak.
Evet. Banyoya bakalım.
Tasarruf yapmak için böyle yine böyle sürgülü.
Kapı bakın yana açılıyor. Sürgülü. Yer yok çünkü.
Her şey ekonomi, pratik.
Küçük.
Japon evleri gibi düşünün.
Küçük. Kullanışlı.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Banyosunu da göstermiş olayım size. Favelada evler küçük.
Burada bak burası, şurası kapalıydı. Ben burayı kestim. Ne oldu? Buzdolabını gömdük. Aa, şöyle.
Şöyle bir acai dondurması var. Tabi meyve ezmesi değil mi?
Meyve ezmesi hocam bu. Meyve ezmesi abi.
Acai.
Gel abi.
Bunu bir yerde yiyecektik. Bulamadık arkadaşlar. Daha doğrusu açık göremedim.
Böyle Kıbrıs'a, Guatemala'ya, he böyle Türkiye, Kıbrıs'a gitmiş ana.
Ha, gezdiğin yerleri. Çok güzel. Türkiye şanlı bayrağımız.
Evet, buzdolabımızı açtık. Ne çıktı?
Peynirler, kaşarlar.
Abi bak, Türkiye'de buzdolabında irmik çıkıyor dese size manyak derler değil mi?
Değil mi? <laughs>
Ama burada irmik olmadığı için Türkiye'den geliyor, bozulmasın diye de buraya koyuyorum. Düşünün yani ya.
Dolaba koyuyoruz. İşte eğer buraya gelirseniz Metin abi ziyaret ederseniz mutlaka ona Türkiye'den bir şeyler getirin arkadaşlar. Çünkü kendileri Türkiye'ye çok sıklıkla gidemiyorlar. En son 2018'de mi gitmiştin abi?
Zaman yok hocam. En son 2018'e gittik.
2018'de gitmiş. Özlem duyuyor tatlarımıza, sevgisine. O yüzden mutlaka ona Türkiye'nin tatlarından bir şeyler getirin arkadaşlar. Bakın acai dondurması da şöyle. Bunu da sağ olsun bize şimdi evet çok güzel bize ikram edecek.
Şimdi çilekle yiyoruz. Çok güzel oluyor.
Ben de ilk defa yiyeceğim bakalım. Deneyelim arkadaşlar.
Deneyelim.
Acai şöyle bir şey.
Yokluk yeri olunca burası böyle.
Şuradan Metin abi çıkardı bize sağ olsun. Aa, bana çikolata koyma.
Ya bu çikolatası da yenmez ki hocam.
Yiyemem. Yiyemem ben.
Ama bu Granolası da var ya.
İlk önce normal bir tadayım. Acai'ye bakıyoruz. Evet. Acai meyvesi.
Meyveden karışık karışık yiyorlar hocam işte.
Bunu fitness'ılar çok iyi.
Güzel. Neyle?
Fitness.
Şekersiz de var, diyabeti de var.
Ha, şekersiz tatlı değil mi?
Evet.
Tabii baba bunu şekerli hale getirdi bize Metin abi. Çikolata koydu, çilek koydu arkadaşlar.
Ama gene şekerli bu.
Ama acai'nin tadı çok farklı böyle güzel. İlk defa yedim ben de.
Fitness'çılar buğday koyuyor. Sonra o gevrek koyuyor.
Granola.
Yani granola.
Aynen granola.
Granolamız da var da nerede granolayı bulamadım.
Arkadaşlar gelirsiniz mutlaka. Bu ara biz gezerken havalar biraz serindi, göremedik açık bir yer. Ama sağ olsun Metin abi ikram etti. Yine bulursak yeriz. Mutlaka deneyin. Bu zevkten de eksik kalmayın.
Güzel güzel, bu güzel ya.
Değerli arkadaşlar, faveladayız. Favelaya geldik. Metin abiyi de ziyaret ettik. Sağ olsun bizimle çok güzel ilgilendi.
Eyvallah.
Çileğinden yedik. O yediğimiz ekmeğin adı neydi abi?
Poncuello.
Pancar.
Poncello yedik. Her şeyi yedik arkadaşlar. Hamburger yedik. Kedimiz de orada var. O da güzel bizim dostumuz.
Öbürü de orada yatıyor.
Bir tane de orada kaçak misafir var.
Cüneyt Arkın var bir de dışarıda.
Cüneyt Arkın mı adı?
O herkes dövüyor.
<laughs> Burada çok güzel eğlendik. Değerli arkadaşlar, eğer Sao Paulo'ya yolunuz düşerse mutlaka Eren'e ulaşın. Eren'e ulaşamazsanız Metin abiye ulaşın. Cevap veriyor. 26 dakikada bütün herkese dönüyormuş. Yani hızlı oymuş. Onu söyledi bize de. Burada onları ziyaret etmeyi, onlarla sohbet etmeyi ihmal etmeyin. Çaylarını için. Zaten favelaya gelip tek başınıza gezemezsiniz içeriği. Mutlaka yanınızda biri olması lazım. Eren çete liderinden izin alıyor. Çete lideri izin vermezse buraya girdiğinizde başınıza bir şey gelebilir. Metin abi çekim yapamazsınız.
Çekim yapamam.
Yani kapıda ben girdiğim anda kameramı zaten elimden alacak gibi oldular. O yüzden hemen Metin abi aradım. Eren geldi. Ondan sonra içeri aldım.
Hatta lafa giriyorum. Arada çekiyorken bir iki kişi de izin aldınız mı dedi.
Tabii tabii biz çekim yaparken favelanın içerisinde Metin abiye gelip izin aldınız mı diye sordular. Kolyeniz, saatiniz varsa bunları içine sokun. Çok dikkat çekmeyin. Bu bölge biraz tehlikeli. Brezilya bilindiği üzere dünyadaki en fazla suç oranına sahip olan ülke. Çünkü burada kurallar tam işlemiyor. Her eyaletin kendine ayrı ayrı bir kanunu var.
Göre kanunları var. Abi En önemli bir şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela burada bir bayan arkadaş buldun internette veya geldin burada bir tanıştın.
Hı hı.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle evleneceksin.
Hı hı.
Tamam, olabilir.
Hı hı.
Abi bize eyaleti bırak abi. Ülkeyi de bırak.
Hı hı.
Abi her mahallenin, her noterin yani kartoryonun kanunları bile değişik.
Hı hı.
Anla ya, anla anla.
İl il, ilçe ilçe değişiyor değil mi?
Abi her semtinki değişiyor abi ya. Böyle bir şey var mı? Abi iki tane noter var yan yana, 12 ayrı 12 ayrı.
İşte bu kuralları tabi bilmediğiniz için mutlaka o yüzden yanınızda bilen biri olması gerekiyor. Burada da 16 yıldır emeğini harcamış, emeğini ortaya koymuş, hayatını ortaya koymuş Metin abi var. Biz de ona ulaştık. Sağ olsun burada bizle ilgilendi.
Eyvallah.
Zaten Sao Paulo'da bulunduğumuz süre zarfında Eren kardeşim hep beraberdi benimle. Bu gece de onunla beraber Rio'ya yola çıkacağız Allah nasip ederse. Yarın Rio'dayız. Favela'ya gelin, gezin. Favela'da çekim yapmak isterseniz dediğim gibi izin almak zorundasınız. Bilen biri olsun yanınızda. Biz de bugün geldik. Brezilya'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Buradan bizleri izlemeyi, bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizler bizi izledikçe bizler büyüyoruz. Kanalımız genişliyor. Takip edin. Lütfen beğeni atın. Yorumlarınızı bizimle paylaşın.
Abone olmayı, like atmayı.
Aynen. Ayrıca Metin abinin YouTube kanalını ve Eren'imin YouTube kanalını yazacağım alta. Onlara da destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Saygılar, sevgiler değerli izleyenler.
Nasıl diyorlar hocam? Ben Metin İyiköşker.
Ben maşallah Maral.
Ben Eren İyiköşker.
Brezilya'dan, Sao Paulo'dan, Cennet Mahallesi'nden herkese hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar.
Hoşçakalın.